Tatildesiniz ve her şey korkunç bir şekilde ters gidiyor. Eğer bir uçurumdan düşüyorsanız, düştüğünüz mesafeyi birkaç kısma ayırmak için elinizden geleni yapın. Mesafeler ne kadar kısa olursa o kadar iyi olur. Her kısım düşüşün etkisini bir miktar azaltır ve hayatta kalma şansınız çok daha fazla olur. Düşerken yavaşlamak için çalı ya da kaya gibi sağlam duran bir şeye tutunmaya çalışın. Bir dal ya da tahta parçası da işinize yarayabilir. Yere daha yumuşak bir iniş yapmanıza yardımcı olur. Eğer tavanız alev aldıysa dışarı çıkarmayın ya da ateşi suyla söndürmeye çalışmayın. Bu durumu daha da kötüleştirir. Tavanın üzerini metal bir kapakla kapatın. Bu şekilde oksijeni kesmiş olursunuz. Hızlı ama aynı zamanda yumuşak ve sakin bir şekilde hareket edin. Kapak alevlerle aranızda bir bariyer oluşturmalıdır. Tava soğuyana kadar kapağı kaldırmayın. Yangın küçük ve kontrol edilebilirse söndürmek için tuz ya da karbonat kullanabilirsiniz. Kabartma tozu, un veya tuz ve karbonata benzeyen şeyleri sakın kullanmayın. Bunların kimyasal yapıları farklı olduğu için işinize yaramazlar. Kendinizi paniğe kapılmış bir kalabalığın içinde bulursanız etrafınızda boş alan yaratmaya çalışın. Bunu yapmak için kollarınızı dirseğinizden bükerek ellerinizi göğsünüzün önünde tutun. Boksörler genellikle hayati organlarını korumak için bu pozisyonu alırlar. Kalabalığın önüne atlamayın. Kalabalıkla beraber hareket edin ve yavaşça kalabalığın sağına ya da soluna doğru gidin. Kimsenin yolunu kesmemeye dikkat edin. Aksi takdirde yere düşebilirsiniz. Ailenizle beraberseniz çocuğunuzu omzunuza alın ve ailenin zayıf üyelerinin önünüzden yürümesini sağlayın. Bu sayede nereye gittiklerini kontrol edebilir ve kimseyi kaybetmezsiniz. Biri size sokakta arkadan saldırırsa ayağına basın. Tüm gücünüzü kullanın ve ayağının tam üstünü hedefleyin. Ayak kemiklerinden birkaçına zarar verebilir ve hatta kırabilirsiniz. Bu sayede saldırganın sizi takip etmesi zorlaşır. Bir arabanın bagajında kilitli kalırsanız dışarıdaki insanlara S O S yani imdat işareti göndermeyi deneyin. Bunu yapmak için arabanın arka lamba kablolarını arayın. Genellikle her lambanın en az iki kablosu vardır. Bagajda keskin bir şey bulun, bu tellerden birini kesin. Uçlarını birleştirdiğinizde ışık yanıp sönecektir. Arabanızın frenleri aniden boşalırsa arabadaki herkesin emniyet kemerlerinin bağlı olup olmadığını kontrol edin. Sonra dörtlülerinizi açın. Korna çalın ve arabanızın uzun farlarını yakarak acil bir durum olduğunu diğer sürücülere bildirin. Güçlü ve ani hareketlerle fren pedalına basın. Bu şekilde fren sisteminde basınç yaratmış olursunuz. Sonrasında dikkatlice vitesi küçültün ve vites kolunu L konumuna getirin. Arabanızın şanzımanı mekanikse debriyaj pedalına basın. Daha sonra çok yavaş bir şekilde manuel el frenini kullanın. Ani bir hareket yaparsanız arabanız sürüklenmeye başlar. Arabanızı yavaşlatmak için bir sağa bir sola dönerek bir şeritten diğer şeride geçmeyi deneyebilirsiniz.
Eğer buzun üzerindeyken dondurucu suya düştüyseniz buzun kenarına gitmeye çalışın. Buzu tutarak dışarı çıkmaya çalışmayın. Buz kırılmaya devam eder ve kısa sürede yorulursunuz. Vücudunuz suda yatay konumda durana kadar bacaklarınızı çırpın. Daha sonra sudan çıkın ve fok balığı gibi buzun üstünde durun. Buzun üstüne çıkınca ayağa kalkmayın. Buzun üzerinde yatarak hareket edin. Bu şekilde ağırlığınız daha geniş bir alana yayılmış olur ve buzun kırılma olasılığı azalır. Boğazına bir şey takılan kişiye yardım etmenin en iyi yolu Heimlich manevrasını denemektir. Peki ya tek başınızayken boğazınıza bir şey takılırsa ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Bir elinizi yumruk yapın ve baş parmağınızı göbek deliğinizin üzerine, göğüs kafesinizin altına yerleştirin. Diğer elinizle yumruğunuzu tutun ve bir masanın kenarına ya da sandalyenin köşesine yaslanın. Ardından hızlı bir şekilde yukarı doğru itme hareketleriyle karnınızın üst kısmına bastırmaya başlayın. Boğazınıza takılan cisim çıkana kadar bu hareketi tekrarlayın. Ya da dirsek ve dizlerinizin üzerinde durup kollarınızı çok hızlı bir şekilde öne atabilirsiniz. Kollarınız önünüzde gerilmiş olarak düz bir şekilde yere düşeceksiniz ve göğsünüz ve mideniz yere çarpacak. Bu havayı ciğerlerinizden dışarı doğru itecek ve hava yolunuzda sıkışan cisim büyük ihtimalle yerinden çıkacak. Süreç acı verici olsa da bu hayatınızı kurtarabilir. Denizdeyseniz ve üzerinize doğru bir girdap geldiğini görürseniz paniğe kapılmayın. Girdabın hangi yöne doğru döndüğünü anlarsanız yan kısmına geçin ve girdabın akımını kullanarak kendinizi tehlikeden kurtarın. Girdapla savaşmaya çalışırsanız muhtemelen içine çekilirsiniz. Ayrıca girdabın dibe yaklaştığında zayıflaması ya da kaybolması gibi bir ihtimal de vardır. Kendinizi girdabın içinde bulursanız derin bir nefes alın ve girdabın uzağına ve yukarısına doğru yüzmek için doğru anı bekleyin. Düşen bir asansörde kalırsanız sırt üstü uzanın ve mümkün olduğunca fazla yer kaplamaya çalışın. Vücudunuzdaki yağ ve kaslar sıkışabilir özelliktedir. Çarpma kuvvetinin etkisini azaltırlar. Eğer yere yatamıyorsanız oturun. Her ikisi de ayakta durmaktan iyidir. Sırtınız arabadaki hava yastığı görevi görür. Hangi pozisyonda olursanız olun mutlaka başınızı örtmeye çalışın. Başınızı korumanın en iyi yolu bir kolunuzu yüzünüzün önüne, diğerini de ensenize koymaktır. Şimşek fırtınası sizi açık bir alanda yakalayabilir ve saklanacak yeriniz kalmaz. Çömelin ya da yere çökün. Başınızı dizlerinizin arasına alın ve ellerinizle kulaklarınızı kapatın. Eğer etrafta yüksek bir cisim varsa ondan uzak durun. Yüksek cisimle aranızda cismin uzunluğunun en az iki katı kadar mesafe olmalıdır. Buna çevrenizdeki insanlar da dahildir. Bir grup arkadaşınızla beraber fırtınaya yakalanırsanız fırtına dinene kadar birbirinizden uzak durun.
Bir deprem sırasında ya da başka bir durumda enkaz altında kalırsanız başlıca göreviniz solunum organlarınızı korumak olmalıdır. Ayrıca hava kaynağınızı olabildiğince uzun süre kullanmalısınız. Üzerinizdekini çıkarın ve alt kısmına düğüm atın. Sonra boyun kısmından başınıza geçirin. Düğüm attığınız kısım başınızın üstünde olmalıdır. Bu şekilde yüzünüzü toz, kum ve enkaz parçalarından koruyacak üstünkörü bir maskeniz olmuş olur. Aynı zamanda bu yüzeye çıkmaya çalışırken size biraz oksijen sağlar. Eğer hortum yaklaşıyorsa ve evinizin bodrum katı yoksa küvete uzanın. Başınıza düşebilecek her türlü şeyden korunmak için bir yastık kullanın. Uzmanlar banyo duvarlarındaki sıhhi tesisatın burayı sağlamlaştırdığını söylüyorlar. Fakat banyonuzda pencere ya da dışarı bakan bir duvar varsa daha güvenli bir yer seçin. Mesela bir dolaba girin. Hortumla aranızda ne kadar çok duvar olursa o kadar iyi olur. Bir ev yangınında hayati en büyük tehlikeyi yaratan şey dumandır. Eğer yanan bir binada mahsur kalırsanız yere yakın durun ve en yakın çıkışa doğru emekleyin. Duman genellikle tavana kadar yükselir. Bu yüzden çömelmek dumanı solumaktan kaçınmanıza yardımcı olabilir. Bir parça bez ya da mendiliniz varsa ağzınızı bununla kapatın. Mendil filtre görevi görür. Bataklığa batarsanız başınızı ve kollarınızı her zaman yukarıda tutmak için elinizden geleni yapın. Bacaklarınızı dikkatlice oynatın. Bataklık kapladığınız alanı doldurmalıdır. Mümkün olduğu an sırt üstü uzanın. Bu şekilde yüzey alanınızı artırmış olursunuz. Bacaklarınız serbest kalana kadar bacaklarınızı yavaşça hareket ettirmeye devam edin. Ayrıca kollarınızla sırt üstü yüzüyormuş gibi hareketler de yapabilirsiniz. Bu bacaklarınızı dışarı doğru çekmenize yardımcı olur. Çığın altında kaldıysanız ve büyük bir kar kütlesiyle birlikte sürükleniyorsanız kar kütlesinin üzerinde kalmaya çalışın. Bunu yapmak için nehir akıntısına karşı yüzüyormuş gibi tüm vücudunuzla yüzme hareketi yapın. Çığın yavaşladığını hissettiğinizde yüzeyine doğru bir şey kaldırmaya çalışın. Kolunuzu, bacağınızı ya da kayak sopasını kaldırabilirsiniz. Bu sayede kurtarma ekipleri sizi daha kolay bulur. Diğer elinizle yüzünüzün önünde bir hava cebi oluşturun. Mümkün olduğunca fazla hava tasarrufu yapmak için yavaş yavaş nefes alıp vermeye çalışın. Sonuç olarak eğer tüm bunlar başınıza gelip duruyorsa pek şanslı olduğunuz söylenemez. Sizce de öyle değil mi? Lütfen bir sonraki tatilinize beni davet etmeyin.